Galatasaray Aurelio Buta transferini bitirmek üzere. Cimbom gelecek sezonun transfer anlaşmalarını şimdiden bitirmek için kolları sıvadı. Fatih Terim'in gözdelerinden Aurelio Buta'yı bitirme yolunda önemli bir adım atan Sarı Kırmızılılar, Belçika Ligi ekibi Royal Antwerp'te forma giyen Portekizli Yıldız'la büyük oranda anlaşma sağladı. Sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan Aurelio Buta'ya transfer teklifi yapan Sarı Kırmızılılar pazarlıklarda son aşamaya geldi. Portekizli oyuncunun teklifi kabul ettiği ancak kaç yıllık bir sözleşme olacağı konusunda bir anlaşmaya varılamadığı öğrenildi. Aurelio Buta'nın da Galatasaray'da oynamayı dört gözle beklediği ve transfer için gün saydığı belirtildi. Yıldız futbolcu birkaç sezon önce Galatasaray'ın gündeminde yer almış ancak Sarı Kırmızılı yönetim kaynak yaratamayınca transfer askıya alınmıştı. Aurelio Buta bu sezon Belçika Ligi'nde 19 maçta görev aldı ve çıktığı bu karşılaşmalardan 3 asistle ayrıldı. 24 yaşındaki yıldız isim Aslanlarla 5 yıllık bir sözleşme imzalamak isterken Galatasaray 3+1 yıllık anlaşmak istiyor. Beşiktaş'ın ilgilendiği Laxalt için Galatasaray da devrede. Beşiktaş'ın gündeminde olduğu belirtilen Milan'ın Uruguaylı oyuncusu Diego Laxalt için Saracchi sonrası sol bek arayışlarındaki Galatasaray'ın da devreye girdiği belirtildi. Yeni sezon için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, kiralık sözleşmesi sona eren Marcelo Saracchi'nin yerine bir sol bek arayışını sürdürüyor. Bu doğrultuda gündeme gelen son isim Beşiktaş'ın da ilgilendiği Milan'ın Uruguaylı oyuncusu Diego Laxalt oldu. Sky Sport'un haberine göre Galatasaray Diego Laxalt'ı kadrosuna katmak istiyor. Fakat Galatasaray'ın yanı sıra Beşiktaş ve Dinamo Moskova'da oyuncu için devrede. 28 yaşındaki Uruguaylı sol bek 2018'de 19 milyon euroluk bonservis bedeli karşılığında Genoa'dan Milan'a transfer olmuştu. Milano ekibinden önce de Torino'ya kiralanan Laxalt, sonrasında ise geçtiğimiz sezonu Celtic'te kiralık olarak geçirdi. İskoç ekibiyle 17 Premiership maçına çıkan Laxalt bir gol atmayı başardı. Uruguay milli takımı forması da giyen ve milli takımdan Muslera'nın arkadaşı olan Laxalt'ın Milan'daki sözleşmesi Haziran 2022'de sona eriyor. Kaynak Fanatik. Galatasaray Alex Moreno transferini bitiriyor. Cimbom Real Betis forması giyen İspanyol futbolcu Alex Moreno'nun kiralanması konusunda son aşamaya geldi. Sarı Kırmızılı takım yeni sezon için aradığı sol beki İspanya'da buldu. Bu transferde görüşmeler Fatih Terim'in raporu doğrultusunda başladı.
Haber Global'in özel haberine göre Marcelo Saracchi'nin kiralık sözleşmesinin sona ermesinin ardından bu pozisyon için transfer çalışmalarına başlayan Sarı Kırmızılılar, Real Betis forması giyen İspanyol futbolcu Alex Moreno'nun kiralanması konusunda son aşamaya geldi. 27 yaşındaki Alex Moreno bu sezon La Liga'da 23 maçta 1785 dakika süre alırken 2 asist yapma başarısı gösterdi. Moreno 2019 Ağustos'ta Rayo Vallecano'dan 7 milyon euro bonservisle transfer edilmişti. Kaynak Fanatik. Milli Yıldız Galatasaray için transfer ateşini yaktı. Yeni sezon için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, milli futbolcu Kaan Ayhan'ın listenin ilk sırasını almıştı. Sarı Kırmızılılar Yıldız Stoper'le görüşmelere başlarken Kaan Ayhan'dan Galatasaraylıları heyecanlandıran bir açıklama geldi. İşte Kaan Ayhan'ın Galatasaray cevabı. Kaan'ı bir yıllığına kiralamak isteyen Galatasaray'ın milli futbolcu ve temsilcisiyle yaptığı ilk görüşmenin olumlu geçtiği ortaya çıktı. Hürriyet'te yer alan habere göre Kaan'ın sarı kırmızılı takıma sıcak baktığı ve kulübümle anlaşma sağlarsanız benim için yeterli diyerek Galatasaray'a gelmeye hazır olduğunu söylediği belirtildi. Mart ayında geçirdiği Covid-19 rahatsızlığı sonrasında takımında fazla forma şansı bulamayan Kaan Ayhan için şimdi Galatasaray Sassuolo ile masaya oturacak. Son 3 ayda yeşil siyahlı teknik ekibin sadece 31 dakika süre verdiği Kaan'ı kiralık olarak kadrosuna katmak adına Galatasaray Sassuolo'ya geçmişteki olumlu örnekleri de gösterecek. Geçen sezon kiralık oynayan Halil Dervişoğlu ve Gedson Fernandes'in yükselen form grafikleri İtalyan ekibini ikna etmek için masaya sunulacak. Sassuolo da kiralama formülünde sorun çıkarmazsa Galatasaray transferi gerçekleştirecek. Sassuolo formasıyla bu sezon 19 maçta 785 dakika süre alan Yıldız Stoper, A milli takımda ise toplam 35 maçta 4 gol attı. Kaynak Fotomaç. Galatasaray 10 numara transferi için Nicolae Stancu'yu istiyor. Fatih Terim'in yönetime bıraktığı listede 10 numara adaylarından birisinin de Nicolae Stancu olduğu ortaya çıktı. Hem kendisi hem de Slavia Prag ile temas kuruldu. Galatasaray'da bir yandan seçim süreci yaşanırken diğer yandan da gelecek sezon için transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Sarı Kırmızılı cephede sürpriz bir isim ön plana çıktı. Takvimin haberine göre Fatih Terim'in bıraktığı listede 10 numara adaylarından birisinin de Nicolae Stancu olduğu ortaya çıktı. Yönetimin de bu oyuncu için girişimde bulunduğu belirtildi. Sarı Kırmızılı kurmayların Stancu için hem kendisiyle hem de kulübü Slavia Prag'la temasa geçtiği gelen haberler arasında.
Çek kulübü ile 2023 Haziran'ına kadar sözleşmesi bulunan Rumen 10 numaranın güncel piyasa değerinin 6 milyon euro civarında olduğu ifade edildi. 28 yaşında ve 1.68 boyunda olan Stancu, 44 kez giydiği Romanya milli takım formasıyla 10 kez fileleri havalandırmayı başardı. Stancu 10 numara dışında merkez orta sahada da görev yapabiliyor. Kaynak Fanatik. Galatasaray'dan yıldız orta saha transferi. Cimbom'da yeni sezon çalışmaları başladı. Fatih Terim'in verdiği liste doğrultusunda çalışmalarını sürdüren Abdurrahim Albayrak, yıldız orta saha için girişimlere başladı. Galatasaray'ın daha önce de gündemine gelen o isim için tüm şartları zorlama kararı aldığı öğrenildi. Sarı Kırmızılar'da yönetim ve teknik direktör belirsizliğine rağmen transfer çalışmaları sürüyor. Abdurrahim Albayrak tarafından yürütülen transfer harekatında yıldız bir isim menajerler tarafından Galatasaray'a önerildi. Galatasaray'ın geçmiş dönemde de ilgilendiği ancak kadrosuna katamadığı yıldız oyuncuyu bu dönemde transfer etmek istediği öğrenildi. Cimbom eski gözdesi Ever Banega'yı yeniden gündemine aldı. 2020-2021 sezonu başında Sevilla'dan Arabistan takımlarından El Şebab Riyad'a transfer olan Arjantinli yıldızın Sarı Kırmızılara önerildiği öğrenildi. El Şebab'da mutsuz olan 32 yaşındaki oyuncunun Avrupa'ya dönmek istediği ve Galatasaray'ın kendisi için iyi bir seçim olduğu kaydedildi. El Şebab ile 2023 yılına kadar sözleşmesi bulunan Banega'nın kiralık olarak kadroya katılabileceği belirtildi. Kaynak Fotomaç. Galatasaray iki yıldızla anlaştı. Sarı Kırmızılar'da seçim gündeminin dışında transfer çalışmaları da hız kazandı. Mevcut yönetim iki yıldız isimle her konuda anlaşma sağladı. Forvet dışında kanat bölgelerinde de oynayabilen Nijeryalı futbolcu da listede. Galatasaray'da transferde sıcak saatler. Seçime rağmen transferi askıya almak istemeyen Galatasaray'da son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Sarı Kırmızılar'da daha önceki transfer dönemlerinde birçok kez gündeme gelen Nijeryalı forvet Ahmet Musa önerildi. Suudi Arabistan ekibi Nasır'dan ayrıldıktan sonra fizik olarak geriye gitmek istememesi nedeniyle 2 aylığına ülkesinin takımlarından Kano Pillars'a imza atan Musa için henüz karar verilmediği öğrenildi. İç transferde Marcao'nun sözleşmesini uzatan Galatasaray, sezonun erken açılacak olması sebebiyle transferlerin olabildiğince erken tamamlanmasını hedefliyor. Sarı Kırmızılı kulüp, Göztepe'den ayrılan stoper Alparslan Öztürk ve Kasımpaşa ile yollarını ayıran Aytaç Kara ile her konuda anlaşmaya vardı. İki oyuncuyla da transfer döneminin başlamasıyla sözleşme imzalanacak. Galatasaray geçen sezonda transfer için çok uğraştığı milli futbolcu Kaan Ayhan için yeniden harekete geçmişti. Sassuolo'da 19 maça çıkan ve koronavirüse yakalandıktan sonra kadroya girmekte zorlanan 26 yaşındaki Kaan ile yapılan görüşme olumlu geçti. Kaan Ayhan Galatasaray'a gelmek istiyor. Kaynak Fanatik.